Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Razor Shark'a geldik. Razor Shark'a geldik arkadaşlar. on bin liralık bir kasamız var. Ne yazık ki e, altmış liradan yüz elliye çıktığı için, yani arada hiçbir başka bakiye olmadığı için direkt yüz elli ile başlıyoruz. Yani böyle de olur. Sık sıkıntı değil. Güzel vereceğiz zaman hiç sıkıntı olmuyor. Kötü verirse zaten küfür ederiz. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Lütfen tavsiye ettiğim siteler yorumlarda ondan bir bakarsınız. Herhangi bir sorun yaşamayacağınız yerler buralar. Ee, onun dışında Telegram adresim ve diğer sosyal medya hesaplarımın hepsi aşağıda. Eğer bir problem yaşarsanız tavsiye ettiğim sitelerle alakalı e, aşağıdan bana ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi her türlü probleminizde yanınızda yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince. Ama dediğim gibi herhangi bir problem yaşamazsınız zaten. Bakalım. Şimdi buralarda neler var neler yok. Ey. İşe yaramaz, işe yaramaz bunlar. Ha, şimdi geliyorsun. Okey, o zaman bir bin x atarsın. beş bir. Okey, tamam. altı dokuz yüz lira. Neyse, onun dışında oynamamı istediğiniz eğer başka oyunlar varsa e, onları da yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. E, bunu bu tarzda olur, eski olur, yeni olur. Veya ne bileyim bonus hunt olur, bonus hunt'a eklenecek oyunlar olur. İki oyun karşılaştırması olur. Bunların hepsini yorum olarak yazabilirsiniz. Bütün yorumlarınızı dikkatlice okuyup da notlarımızı alıyoruz. Daha sonrasından deniyoruz abi istediğiniz oyunları veya giriyoruz yani en azından. Bazen videolarını atamıyorum, atamayabiliyorum. He, atamayabiliyorum çünkü e, oyunlar çok kötü geçiyor. Ne free spin'e giriyor ne bir şey oluyor. Dümdüz bitiyor mesela, sallıyorum on oyun. Yani yüz spin atıyorsun, hiçbir şey vermiyor. Yani bazen olmuş da oluyor öyle. bin lira geri veriyor. Şaka gibi. Derken aa, yukarıda kaldı Şero. Vay adi vay. Neyse devam. Sıkıntı değil. İlla gelecek şimdi bir şeyler. Ee, onun dışında arkadaşlar çok fazla şey söylemek istemiyorum. Biraz oyuna odaklanmaya çalışacağım. Bakalım neler olacak. Olur. beş yüz yirmi beş. Oy. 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 Bu, bu bayağı iyi ekran. Bu bayağı iyi ekran. Böyle ekranı her yerde yakalayamayız da bunun işte ne olması gerekiyor? Oo. Lan hadi ya. Nerede oğlum bu altınlar?
Nerede oğlum bu altınlar? Ya gitme oyun. İnternetimde bir problem var arkadaşlar. iki üç günden beri internetimde problem var ya. <coughs> Evet beyler, geldik tekrardan geriye. iki üç günden beri internetimizde problem var. Nedir sebebi bilmiyoruz. O yüzden sürekli böyle sorunlar, aksilikler yaşıyoruz. Kusura bakmayın kesintilerden dolayı, özür dilerim. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. on iki bin liraya ulaşmışız. Çok hoş. Devam. Turbo da kapanmış. Turboyu da açtık hemen. Haydi bakalım. Gel ulan artık. İnsafsız, vicdansız. Son yetmiş beş spin. Eğer hiçbir şeye vermezse. Ama sanmıyorum vermeyeceğini ya. İlla bir şeyler atar. İki bonus olmasa da biraz altın alabiliriz bence. Altın köpek balığı. Ah nice işte. Bunlar güzel hareketler. Turboyu da kapatalım hemen. Free spin'i çok tatlı. Güzel oldu. Sınırsız çarpan başlıyor. Sınırsıza gerek yok. Bizi bir kere, birkaç kere uzat. Yeterli olur. Bey. Sarılar gelsin artık. Oğlum yandık. Böyle bitebilir arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Yani daha önceden yapmıştı çok. Biterse şaşırmayalım. Yaptı da. Hay Allah seni ne yapmasın. altı yüz altmış lira mı gerçekten bir free spin'in değeri? yüz elli liradan girdiğimiz bir spin'in değeri. Yazık. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi şeylerden o köpek balıkları gelir, altınlar. Onlardan bir şeyler yakalarız. Hedefim zaten çok değil be. on beş bin liraya çıkmaya çalışıyoruz. Yani her sıfır liradayken girsek bile bir yüz x bizi kurtarıyor baktığınızda. Ama işte yüz x vermesi oyunları ne kadar basit. Mesela altın çıksa şunların içerisinden iki tane de bonus çıksa tabii ki çok şey istiyoruz ama neden zor olsun ki? Zor değil.
Daha önceden yaşadığım şeyler bunlar. O yüzden zor değil diyorum aslında. İmkansız olmadığını biliyoruz en azından. Haydi yavrucuğum. Daha abiyetlere geçecek. Para bırak para. Biraz para bırak. Geldi. Nah geldi. Devam. Allah olmayacak gibi ya. Ne diyorsunuz? Var mı ümitsiz arkadaşlar aramızda? Çabuk terk etsinler burayı. Son on yedi spin. Bitirir mi spini? Bitirebilir spini de. Bir şey olur mu olmaz mı onu bilemem. Spini bile bitirmeyecek misin yoksa? otuz. Ufak ufak veriyorsun. Bitiremedi lan. Spini de bitiremedik yalan. Hii, aba yazıklar olsun bize. Vallahi yazıklar olsun bize. Arkadaşlar benden bu kadar. Videodan da bu kadar. Bir sonraki oyunda bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Ne yazık ki olmadı bugün. Slotlar canımızı sıkıyor. Hiçbir şey gelmedi ki. Ben bu spinin devamını atamayacağım şimdi. Değiş. Olmadı o da. Şöyle değiş. Tamamdır. Burada bitiriyoruz abiler ablalar. otuz kuruştan da atabiliyormuşuz burada. Onu bilmiyordum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bol şanslar arkadaşlar. Bay bay.